Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Vallahi ben çok öğrenmek istiyorum. Bu çocuklar kadar şanslı olamadım ben.
Şahnahanlar, sevgili çocuklar, bugün yine güzel bir etkinlikle sizlerle birlikteyiz. Yanımda oturan eski muhtarımıza dedim ki bu kadar çocuk var mıydı? Üçte biri anca gelmiştir diyor ama eminim ki diğerleri duymamıştır. Duysalardı mutlaka gelmiş olurlardı diye tahmin ediyorum. Çocuklar nasıl, beğendiniz programı? Şimdi bu etkinlikleri biz birçok noktada yapıyoruz. Özellikle de yaz akşamlarında işte Kiraz Festivali'nden sonra sıraya koyduk. Böyle e, mahallelerde hem büyük etkinlikler yapıyoruz hem de burada yaptığımız gibi küçük organizasyonlarla sizlere en yakın noktaya kadar geliyoruz. E, amacımız burada e, yaz dönemini en iyi şekilde e, çocuklarımızın da rahat bir şekilde moralini, motivasyonunu yükseltmek. Emek veren her bir emektar arkadaşıma da ben çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle de sizlere, siz Şahnahanlara, hanımefendilere, beyefendilere de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.